Merhaba. <clears throat> Evet, sabah erken saatleri. İşe gitmeye hazırlanıyorum. Az önce Bulut hariç tüm kedilerin karnını doyurduk. Tabii buna Pamuk Prenses ve Neferkiki'nin yavrusu dahil değil. Bulut'un karnını doyuramadık çünkü evde yoktu. Köpeklerin oldukça aktif olduğu, olağanüstü aktif olduğu bir gece yaşadık. O nedenle biraz endişeliyim. Mesele onların karınlarını doyurup doyuramamaları değil. Yeterince güçlü kediler. Pamuk Prenses'in narinliği hariç. Yiyecek bulabileceklerine eminim. Aç kalmayacaklarına eminim. Aç kalsalar bile akşama ben gelinceye kadar idare edeceklerine eminim. Fakat köpeklerin böyle aktif olması bambaşka bir anlamda endişelendiriyor beni. Etrafta fazlaca kedi yok. Benim tanıdıklarım dışında. Durum böyle olunca kötü bir şey oldu mu benim kedilere denk geliyor. Gelme ihtimali yüksek. Evet. Çayım demlendi. Ve kahvaltım olmak üzere. Kahvaltı ve öğlen yemeği. Ekmek arası yapacağım. Yanımda taşıyacağım. Evet. Yavru kediler doymadılar. Verdiğim miktar arttırılmış bile olsa, her zaman verdiğimden daha fazla bile olsa sayı fazlalaştı. Yetişkinler doymuyorlar. Yani yetmiyor, yetmiyor. Ay Bulut geldi. Gel, gel, gel. Gel oğlum. İyi, Bulut. Bulut aktifse sorun yok.
Geriye bakalım, Pamuk Prensesimiz kaldı. Gel Bulut. Yukarı gel. Yukarı gel. Buraya gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi bakalım. Hop. Hı. Evet. Ben gitmeden Pamuk Prenses de gelirse sorunumuz çözülmüş olacak. Kedileri görmeyince harbi harbi endişeleniyorum. Çünkü daha önce bir kayboldular, bir daha görünmediler. Çekip gittiklerini varsaysam bir türlü, biri sahiplendi desem bir türlü, başlarına bir şey desem geldi desem bir türlü bilmiyorsunuz zaten. Hele komşular herhangi bir biçimde bir şey vermiyorsa, bir bilgi aktarmıyorsa, evet, kedini gördük görmedik gibi bu durumda bir muamma olarak kalıyor ama üç dört günde üç dört gün geçtikten sonra hala ortalıkta görünmeyen kediden umudu kesiyorum. üç güne kadar kaybolabiliyorlar. Bunu Neferkiki yaşattı bana. Ve Yonga'da değil ama Pamuk Prenses yaşattı. Yonga'dan da evet gelmediği günler oldu. Ama uzun süre değil. Çok çok uzun süre değil. Pamuk Prenses beş güne kadar gelmedi. Muhtemelen bir yerde kapalı kalmıştı. Pamuk, e, e, Neferkiki Pamuk Prenses diyorum. beş gün gelmemişti. beş günün sonunda çıkıp geldi ve kurt gibi açtı. Muhtemelen bir yerde kapalı kalmıştı. Evet. Neyse. En azından çalacakları bir kapı var. Evet. En azından çalacakları bir kapı var.
Evet. Kediler yarı vahşi sayılır. Özgür sayılır. Çünkü pencere açık. Çıkıp dolaşabiliyorlar. Bu onlar için bir avantaj oluşturuyor. Yani yiyecek bulacakları bir yiyecek bulacakları ve istedikleri zaman sığınacakları bir ev var geride. Ve aynı zamanda özgürler. Yani tam anlamıyla sokak kedisi değiller. Besleniyorlar ve özgürler. Durum böyle olunca ne oldu? Niye tıslıyorsun? Yok, sana bir zarar verir miyim ben? Hı? Hala biz ahbap olamadık lan. Seninle ahbap olmamız lazım artık. Koko. Seninle de ahbap olursak Komançı ile ahbap olur muyuz bilmiyorum ama seninle ahbap olmak istiyorum. Evet. Şimdi o muhtemelen oldu. Evet. Soğanları fazla öldürmeyeceğim ki lezzeti kalsın. Evet. Bu tamam. Saatimize bakalım. Saat altı yirmi dakika içerisinde çıkmam gerekiyor ki bugün iş yerine sağ salim varalım. Uzun güzergah seçeceğiz mecburen. Çünkü hafta sonu servisim yok. İş yerinin olduğu yöne giden yakın mesafede otobüsler yok. Durum böyle olunca bir miktar fazla yürüyeceğim. Aslında <laughs> eğer otobüse kadar yürümem gerekmiş olsa e, otobüsten indikten sonra da e, iş yerine kadar yürüdüğüm bir mesafe var. Şimdi bu sabah yola çıkacak olursam aşağı, aşağı yukarı o süre içerisinde bir mesafe yolu sadece gidiş için e, yürüyeceğim ama iş yerinin önünde ineceğim. Tek sorun güzergah biraz daha uzun.
Neyse ki pazar sabahı aracın hızlı gideceğini, trafiğe takılmayacağını düşünüyorum. Böyle olunca bu güzergahı seçmekte bir sakınca yok. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.